Orhan, sen ne ararsın burada?
Senin yolunu gözlerim.
En son yolumu gözlediğinde kervanımı vurmuştun.
Sen de hep en kötüsünü hatırlarsın Tekfur'un kızı. Ama ben sana şimdi bütün kötü hatıraları unutturacağım.
Nasıl olacakmış o?
Seni bir yere götüreceğim. Benimle gelir misin?
Pazara gitmem gerek, geç kalıyorum.
Geç kalmazsın Alafira. Hem gittiğimiz yeri gören de beni iyi ki getirmişsin diyeceksin.
Orhan. Hiç durmayacaksın ha. Gökmen, beni burada bekle.
Buyurundur şehzadem.
Nereye gidiyoruz?
Vardığımızda göreceksin. Az sabret. Senin içindir Tekfur'un kızı. Haydi, buyurasın.
Beni çok şaşırttınız şehzade. Sizden hiç beklemezdim.
Ben seni daha çok şaşırtacağım Alafira. Ha, bir şey daha var.
Vay Şehzade Orhan vay. Neler neler de bilirmiş.
Nilüfer çiçeği. Öyle her çiçeğe benzemez. Ona ulaşması pek zahmetlidir. Tıpkı sana olduğu gibi.
Orhan, bu çok güzel. Suda yaşar bilirsin değil mi? Toprağa gömmeye kalkarsan ölür.
Bilirim ya. Onu yaşatmak için de her şeyi ederim. Ya sen bilir misin Alafira? Benim sana nasıl sevdalı olduğumu.
Bilmekle olmuyor ki Orhan.
Olur Alafira. Olur. Ama ben de bilmek isterim. Benim sana olan sevdamın karşılığı var mıdır? Yok mudur?
Annen beni istemiyor Orhan. Sen de hiç kimse için anneni karşına almazsın.
Doğru dersin ya. Ben hiç kimse için anamı karşıma almam. Ama sen hiç kimse değilsin Tekfur'un kızı.
Hayal görüyorsun Orhan. Anneni karşına alamayacaksın.
Ben sana evet dediğim an annenle aranızda bir savaş başlayacak. Ben buna sebep olmam. Olamam. Hadi Andra.
Glafira. Yani sen dersin ki ben anamı ikna edersem, anam he derse sen benimle evleneceksin.
Bunu o zaman konuşuruz.
Ah Tekfur'un kızı ah. Ah.